Adana, Doğu ve Güneydoğu illerinden gelerek tarlaların kenarlarına kurdukları çadırlarda yaşayan mevsimlik tarım işçileri Ramazan bayramını memleketlerinden uzakta geçirmenin burukluğunu yaşıyor.
Sağ ol, seninki de teşekkürler.
Tarımsal üretimin devam ettiği Çukurova'da yılın büyük bölümünde çadırlarda yaşayan işçiler Ramazan bayramını memleketlerinden uzakta geçirdi.
Wala ser qenê têr şeş derkeve.
Annem şu anda memlekette, e, dayılarımın yanında kalıyor. Yani her ne kadar bayramda burada olsak da memleket özlemi, hasreti, anne özlemi illa oluyor.
Yumurtalık ilçesi Yeşilköy ve Kaldırım mahallelerinde çadırların bulunduğu alanda kalan işçiler bayramın ilk gününde aileleriyle bayramlaştı. Kadınlar bayramlaşmaya gelenlere ikram edilecek şeker, kolonya hazırlarken çocuklar da bayram şekeri topladı.
Valla bayram şu an çok sıkıcı geçiyor. Dışarı çıkamıyoruz, bir yere gidemiyoruz. Eşi dostu göremiyoruz. Onun için biraz bayağı bir sıkıcı geçiyor. İnşallah düzelir. Her şeyin en iyisi daha güzel olur önümüzdeki günlerde. Onu ümit ediyoruz.
Seyhan Ziraat Odası Yönetim Kurulu üyesi Cahit İncefikir de çadırlarda kalan ve tarlalarda çalışan işçileri ziyaret etti, bayramlarını kutladı.
Alo sıfır hasibdi.